Fakirlere sadaka. Bir şey istemek üzere sana başvuran fakirleri önce araştır. İhtiyacı olmadığı halde fakirlik gösterişi yapan yalancı, düzenbaz, münafık birisinin hileyle senden bir şey almasına fırsat vermemeye çalış. İhtiyaç içinde olmadığı halde ağlayıp sızlanarak yardım dilenen böyleleri sonra gerçek fakirlere yapılacak yardımlara da engel olurlar. Fakirlik gösterişi yapan bu tip insanlardan birisi senden bir şey istediği zaman önce bir an dur. Kalbine danış. Belki de o ihtiyacı olmayan zengin birisidir. Zihnini şöyle bir topla. Kalbine danış. Fetvacılar fetva vermiş bulunsa bile sen yine de kalbine danış. Şu senin elindekiler senin değildir. Tersine müşterektir. Yani ortaktır. Komşuların senin ortaklarındır. Onlara ikramlarda bulunmalı, elindeki imkanlardan onları da yararlandırmalısın. Allah'ın size verdiği rızıklardan ona vekaleten siz de muhtaçlara verin. Yedirin, içirin. Allah size birçok nimetler veriyor. Sizin bu nimetler karşısında nasıl hareket edeceğinizi ve ne gibi ameller yapacağınızı bizzat sizlere göstermek istiyor. Çalışmak. Sana bir şey kendiliğinden gelmez. Senin mutlaka çalışman, çaba ve gayret göstermen gerekir. Takdiri ilahi budur deyip oturmak ve iman ve ibadet yolunda çalışmamak caiz değildir. Bilakis çalışmak, hamle yapmak ve takdirdekini elde edebilmek için uğraşmak, didinmek ve gayret sarf etmek gerekir. Belki de Allah hiçbir uğraşmaya ve didinmeye lüzum kalmadan o imanı bize bahşedecektir. Ancak ne olursa olsun imanı ve bilgiye dayanan sarsılmaz inancı elde edebilmek için bizim mutlak surette çalışmamız gereklidir. Hiç şüphe yok ki çalışmadan eline bir şey geçmez. Helal rızkını elde etmek için çalışmadın, didinmedin, gayret göstermedin. Allah yolunda mücahede et. Miskin miskin oturma. Çalışmadan, yorulmadan ve emek sarf etmeden hazıra konmayı düşünme. Sen işe başla, çalışmaya koyul. Senden başkası gelir, meşgaleni tamamlar.
Allah korkusu ve sevgisi. Cennet ve cehennemi yaratmamış olsa bile İzzet ve celal sahibi Allah korkulmaya ve ümit beslenmeye layıktır. Sırf zatını ve rızasını talep ederek ona itaat ediniz. Üzerinizde ne onun lütuf ve ihsanının düşüncesi bulunsun. Üzerinizde de onun lütuf ve ihsanının düşüncesi bulunsun. Ne de azabının endişesi. Ona kulluk, emirlerine boyun eğmek, yasaklarından kaçınmak ve takdirlerine karşı sabırlı olmakla mümkündür. Ona dönünüz. Bir daha işlememek üzere günahlarınıza tövbe ediniz. Onun huzurunda ağlayınız. Hem gözlerinizin yaşları hem de kalp gözlerinizin yaşları ile onun için tevazu gösteriniz. Onun huzurunda kendinizi hakir görünüz. Ağlamak bir ibadettir. Ağlamak tevazu da mübalağa demektir. Sana dünyada da ahirette de onun muhabbeti gerek. Onun sevgisi gerek. Onun muhabbetini kendin için en mühim şey addet. Muhabbet yani Allah sevgisi sana bemehal lazım. Sana faydası dokunacak yegane şey odur. Her insan seni yine kendisi için, kendi menfaati için arar, İster. İzzet ve celal sahibi Hak ise seni bizzat senin için murad eder. Senin için talep eder. Kimin ki umudu korkusuna galip ise o zındık olur. Kimin de korkusu umuduna galip ise o da Allah'ın rahmetinden ümit kesmiş duruma, kafirliğe düşer. Yani mümin aynı derecede hem Allah'tan korkmalı hem de onun rahmetine umut bağlamalıdır. Peygamber Efendimiz şöyle buyururlar. Eğer müminin Allah korkusu ile onun rahmetine olan ümidi tartılsa ikisi birbirine denk gelir. Hakka talip olan kimse onun cennetini istemez. Cehenneminden korkmaz. Bilakis sadece onun cemalini ister. Ona kavuşmayı diler. Ondan sadece yakınlığını bekler. Ondan uzak kalmaktan ise korkar, endişe eder. Kul dünyanın, ahiretin ve Allah'tan başka bütün varlıkların sevgisini silip attığı ve kalbi Allah'ın lütuf, minnet ve yakınlık evinde karar kıldığı zaman Allah onu her çeşit rızık, kazanç ve endişesinden muaf kılar.
Kalbini böyle şeylerle meşgul olmaktan kurtarır. Allah onu kendisinden başka bir hiç kimseye muhtaç etmez. Allah onu kendisinden başka hiçbir kimseye muhtaç etmez. Kim Allah'ı seven birisini görürse, o kalbiyle Allah'ı gören ve özüyle de onun huzurunda olan kişiyi görmüş demektir. Peygamber Efendimiz şöyle buyururlar. Siz Rabbinizi tıpkı güneşi ve ayı gördüğünüz gibi göreceksiniz. Öyle ki onu görmede hiçbir noksanlığınız olmayacak. Onu net ve açık şekilde göreceksiniz. Şanı yüce olan Allah bu dünyada kalp gözüyle görülür. Yarın ahirette ise baş gözüyle görülür, kafa gözüyle görülür. Onun benzeri bir şey yoktur. Bir defasında salihlerden birine soruldu. Rabbini görebiliyor musun? Salih kişi buna cevaben dedi ki, onu görmesem yerimde duramam. Soranlar dediler ki, nasıl görüyorsun? Salih cevap verdi. Onun varlığı gözlerimi kaplar. Böylece gözlerim Rabbimi görür. Tıpkı cennette kullara kendisini göstereceği gibi. Burada da gösterir. Kişinin kalbi Rabbinin sıfatlarını görür, ihsanını görür, iyiliğini görür, rahmetini görür, bereketini görür. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam yedinci kat göklere yükseltildi. Rabbi onunla konuştu. O da Rabbini hem kafa gözüyle hem de kalp gözüyle gördü. İşte kalbi manevi ve ahlaki sağlığa kavuşan herkes böyledir. Bu mertebeye gelmiş herkesin kalbi Rabbini görebilir. Böyle hallerde onunla gökler arasındaki perdeler kalkar. Özler ve gayretler geceleyin yolculuk eder. İlahi sırları seyreder. Arif, Allah'ı tanıyan kişiye en zor gelen şey, insanlarla konuşmak, onlarla birlikte bulunmaktır. İşte bunun içindir ki, bin arif arasından ancak birisi insanlar içinde konuşabilir. Ne var ki bu bir kişi de peygamberlerin sahip oldukları güç ve kuvvete muhtaçtır. Nasıl muhtaç olmasın ki? O her sınıf insanla karşılaşmak ve bir arada olmak durumundadır. O aklı erenle de ermeyenle de, düşünebilenle de düşünmeyenle de hemhal olur.
Kah bir münafıkla, kah bir müminle bir arada oturur. Arif, büyük zahmet ve meşakkatlerle karşı karşıyadır. Hoşlanmadığı çirkin şeylere de sabreder, tahammül gösterir. Bununla beraber o içinde bulunduğu sıkıntı, meşakkat ve tehlikeler karşısında manevi koruma altına alınır. Çünkü o hakkı söylemekle vazifeli kılınmıştır. Arif kişi ahirete hitaben şöyle der. Ey ahiret tasası, benden uzak ol. Çünkü ben hakkın kapısına talibim. Benim nazarımda senin de dünyanın da birbirinizden farkınız yok. Dünya beni senden alıkoyuyor, sen de Rabbimden alıkoyuyorsun. Beni Rabbimden alıkoyan hiçbir şeyde bence hayır yoktur. Arif'in ahirete hitaben söylediği bu sözlere iyi kulak veriniz. Zira bu sözler Allah'ı bilmenin özüdür. Allah'ın mahlukattaki iradesinin özüdür. Bu aynı zamanda peygamberlerin, resullerin, evliyanın ve salihlerin de halidir. İnsanların her biri bir şeyle meşguldür. Kimisi mevkinin ve parasının kuludur. Kimisi devlet ileri gelenlerinin kuludur. Kimisi nefsinin, giyim kuşamının kuludur. Yine insanların her biri bir şeyle meşguldür ve bir şeyine güvenmektedir. Kimisi oruç tutmaktadır ve orucuna güvenmektedir. Kimisi çok namaz kılmakla meşguldür ve namazına güvenmektedir. Vesaire. Bütün bunlardan başka öyle kişiler de vardır ki kalbi Allah için çarpar. Allah ile beraberdir, Allah'a bağlıdır. Fanilere asla bağlanmaz. Allah'ın dininin ayakta durması için çalışır. Dünya hayatı bir bakıma müminin zindanıdır. Mümin olarak kaldıkça dünya onun zindanıdır. Fakat takva hali devam ettikçe Allah onu oradan çıkarır. Zindanından, darlıktan çıkarır, ferahlığa kavuşturur. Müminin beden yumurtasının kabuğu çatlar. Başka bir şekle inkılap eder, dönüşür. Bu suretle o hikmet tanelerini toplar. Allah onun göğsüne kendisine yakınlık kanatlarını takar. Artık o yemek tabaklarının sahibidir, sofranın sahibidir. Sen uykudasın. Resulullah Efendimiz şöyle buyururlar. İnsanlar uykudadır, ölünce uyanırlar. Ancak ölümden sonra uyanabilen kişinin hali ne kötüdür.
Mürşid. Kimin ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bağlılığı gerçekten sabit olursa Allah Resulü ona bir zırh giydirir. Başına bir miğfer çeker. Kendi kılıcını kuşatır. Kendi edep ve terbiyesinden, kendi şemalinden, kendi ahlakından ona bir şeyler tahsis eder. Kendi elbiselerinden bazılarını ona bizzat giydirir. Daha sonra da ümmeti içinde onu kendisine vekil, rehber ve ümmeti Allah yoluna davetçi yapar. Böylece o da Allah Resulüne vekaleten Muhammed ümmetinin içinde Allah'a götüren kılavuz ve davetçi olur. Kalbini bir mescit yap. Orada Allah'tan başka hiçbir şeye yer verme. Nitekim Allah şöyle buyurur. Hakikatte mescitler Allah'ındır. Onun için Allah ile birlikte hiçbir şeye tapmayın. Kalbini bir mescit yaptığı ve orada Allah'tan başka hiçbir şeye yer vermediği zaman bir kulun derecesi yükselir. İslam'dan imana, imandan sarsılmaz bilgi ve inanca, oradan marifete, marifetten ilme, ilimden muhabbete, muhabbetten mahbubiyete yükselir. Daha sonra ise talep eden ve arayan durumundan talep olunan ve aranan durumuna yükselir. Kalp aynası saflaşmış, temizlenmiştir. Peygamberinin daimi uyanıklık haline varis olmuştur. Zira Allah Resulü'nün gözleri uyurdu fakat kalbi asla uyumazdı. Önünü gördüğü gibi arkasını da görürdü. Her insanın uyanıklığı kendi halincedir. Hiçbir kimse Resulullah Efendimizin uyanıklığı seviyesine erişemez. Yine hiçbir kimse Allah Resulü'nün hususiyetlerine denk hususiyet sahibi olmaya muktedir olamaz. Şu var ki onun ümmetinin abdalları ile velileri ondan kalan yiyeceklerle içeceklerin üzerine gelirler. Müride bemahal bir kılavuz, bir rehber lazımdır. Zira o öyle bir çöldedir ki orada akrepler, yılanlar, afetler vardır. Susuzluk vardır. Yırtıcı vahşi hayvanlar vardır. İşte kılavuz onu bu afetlerden korur. Su bulunan yerleri gösterir. Meyveli ağaçların bulunduğu bölgelere götürür. Halbuki tek başına kılavuzsuz olduğu takdirde yırtıcı hayvanların, akreplerin, yılanların, afetlerin bulunduğu bölgelere düşer. Perişan olur, mahvolur.
Allah yolunda bir rehber bulduğun an ona hemen yapış. Hiç şüphe yok ki mana onun dışında değildir, içindedir. Onun çevrendeki bütün diğer insanlardan daha faziletli ve üstün bil. Her yönüyle mürşidine bağlı ol. Ey gerçeklerden kaçan kişi! Bana yılda bir defa, ayda bir defa yahut haftada bir defa uğramazsın. Gel, haftada yahut ayda yahut yılda bir defa olsun bana uğra. Hem de bomboş olarak. Sakın bir şey istediğimi sanma. Bir şey getirme. Gel, benim meclisimden alacağını karşılıksız olarak al. Bugün benden aldığın bir şey yarın milyon olur. Ben senin yükünü yükleniyorum. Sen sanıyorsun ki buna karşılık ben de yükümü sana yükleyeceğim. Hayır, öyle değil. Sana hiçbir şey yüklemeyeceğim. Aziz ve celil olan Allah bana yeter. Benden bir kelime öğrenmek için bin senelik mesafede olsan bile gelmelisin. Kaldı ki aramızda sadece birkaç adımlık bir uzaklık var.